Bakıyor mu sana hala? Bak yaprakların arasında gizlenmiş Mehmet Efe. Acaba seninle saklambaç mı oynuyor bu? Ne dersin? Olabilir mi? Bak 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 arkada da var bir tane. Hatta kaç tane var arka arkaya.
Uyuyor, uyuyor.
Evet. Dolu kaç tane kedi var Mehmet Efe?
Uyuyor.
Evet, bir sürü kedi var. Bak bak nasıl bakıyor bize oradan. Ne güzel gözleri var değil mi Mehmet Efe? Çok tatlı.
Evet, kaçma.
Kaçmıyor evet. Demek ki seni sevdi. Ne oldu? Bir şey mi oldu ayağına? Baksana bak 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 bak. Güzelliklerine baksana nasıl bakıyorlar. Yeşil yeşil bak bak. Gözlerine bak. Gördün mü? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Taş mı girdi?
Yok.
Çok tatlı bu arada terliklerinde.
Ay. Bak.
Evet. Bak burada da var beyaz. Oo bak bak. Bir bu tarafta. İki, üç, dört.
Bak, bir yerde uyuyor.
Bak arkada var siyah kedi. Beş. Burada da var altı. Aa, arkamızda da vardı galiba değil mi? yedi, sekiz, dokuz tane kedi var tam burada. Mehmet Efe baksana. Bak o da onun altına girdi arabanın. Gel şu sarı kediye bakalım bak. Bu da ne kadar güzel bir sarıymış. Ne güzel bir rengin varmış senin öyle.
Sen öyle.
Çok tatlısın.
Kaçmış.
Evet kaçmıyor. Bunlar demek ki bizi seviyor Mehmet Efe.
Evet, kaçma.
Evet bak kaçmıyor, çok tatlı. Merhaba kedicik, bize bakar mısın?
Bize bakar mısın?
<laughs> Ama yine de biz yaklaşmayalım, ne olur ne olmaz değil mi? Huyunu bilmiyoruz çünkü bu kedinin. Belki sevilmekten hoşlanmıyordur değil mi anneciğim?
Evet, değil mi?
Evet belki istemiyordur sevilmek. Bak bu da, bak bu da minik, daha minik bir kedi galiba.
Aa, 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 bak, bak, oradan geliyor.
Aa oradan da bir kedi geliyor evet.
Evet, şuradan.
Evet bak onuncu kedi de oradan geliyor. O da gelirse on tane kedi olacak.
Evet. Evet, şuradan geliyor. Tık tık tık.
Evet anneciğim tam on tane kedi olacak o da gelirse eğer.
Oradan.
Çağır, geliyor mu?
Gel, gel, gel.
Gel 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 kedicik. O birazcık ürkek galiba, gelmiyor Mehmet Efe o.
Aa, yavaş yavaş geliyor.
Ay yavaş yavaş mı? Tembel bir kedi mi acaba? Ne dersin?
Evet.
<laughs> Olabilir mi?
Aa.
Aa bak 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 hemen hızlıca geldi.
Aa. <laughs> O da geldi, o da geldi.
Gördün mü? Evet onuncu kedi de böylece bahçeye girmiş oldu. Ama ikisi gidiyor. Hatta üçü birden gidiyorlar. Bıraktılar seni galiba burada tek başına. <laughs> Üzüldün mü?
Aa.
Hadi bir bakayım ki.
Sürmedim, sürmedim.
<laughs> Üzülmedin değil mi? Aynen yine gelirler. Nereye doğru gidiyorsun ama? Bahçeden dışarı çıkamayız. Biliyorsun değil mi? Maske takmadan çıkamayız.
Gel.
Hı.
Gel.
Gel. Tamam arkada var istersen. Gel onlara bakalım Mehmet Efe. Arkada var zaten. Ne dersin? Bak. Bak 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 bak. Görüyor mu?
Baksana Mehmet Efe çıkmış içinden. Ama kıpırdamıyor galiba, değil mi?
Herkes. Evet.
Çok tatlı değil mi Mehmet Efe?
Çok tatlı.
<laughs> Ama elimize almayalım. Zarar verebiliriz değil mi?
Evet.
Bak yanında bir tane de böcek var onun. Gördün mü?
Böcek var.
Evet. Çok ilginç bir böcek. Top böceğine benziyor değil mi? Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
<laughs> Ama bu çıkmamış.
Aa.
Bunun kafası çıkmamış bak. Bu sadece kabuğu gözüküyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bu da.
Baksana bak bak duvarın dibine baksana. Duvarın dibinde de var bir sürü.
Evet.
Aa bak bak. Burası salyangoz dünyası gibi. Bak bak.
Evet. Çok.
Nasıl çıkıyor, nasıl tırmanıyor bakar mısın Mehmet Efe?
Evet. Evet.
Çok ilginç değil mi?
Diğer, diğer hareket etmiyordu.
Aa, onun yanında küçük bir tane de yavrucuk var, gördün mü?
Evet.
Gördün mü? İki tane. Arka arkayalar.
Bak, bak, bak.
Evet anneciğim, minnacık yavrucuğu. Bak bak buna bak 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 hareket ediyor bak.
Evet.
Bak nasıl tırmanıyor bak.
Evet.
Bak çok ilginç değil mi?
Oh. Aa, orada da var.
Evet bak buralarda da var bir sürü. Kaç tane var Mehmet Efe? Bir sürü var.
Burada da var.
Evet bak bak. Bak burada da var bir sürü. Ya. Çok güzeller değil mi? Bak bak nasıl çıkıyorlar yukarıya. Bak bak ne kadar yavaş yavaş hareket ediyor, görüyor musun?
Anne sen elli mi?
Bakar mısın buna Mehmet Efe? Yavaşça hareket ediyor.
Üç. Ben zaten çubuk.